E, muhabir arkadaşlarımız e, Doruk ve Tibet, tabii e, Fenerbahçe'de neler oluyor, Galatasaray'da son durum ne? E, önce muhabir arkadaşlarımızdan, takımlardan e, son durumu e, öğrenelim. Önce Doruk Tecimer'de başlayalım. Sevgili Doruk karşımızda. Doruk, artık e, geri sayımdayız. E, yarın akşam saat yirmide dev mücadele öncesi Fenerbahçe'de son durum ne? Eksikler var mı? Samandıra'da hava nasıl?
Yasin Dallı, teşekkür ediyorum. Senat Ok ve Fatih Doğan'la size iyi yayınlar. İzleyicilerimize de artık yavaş yavaş mutlu akşamlar diyoruz. Artık geri sayım başladı. Fenerbahçe Galatasaray'ı ağırlayacak. altıncı hafta mücadelesi olması sebebiyle belki de takımların daha hazır olmadığını söyleyebiliriz ama psikolojik açıdan çok büyük bir maç, çok büyük bir derbi olduğunu da ifade etmek istiyorum. Tüm dünyanın gözü kulağı bu derbide olacak. Fenerbahçe'de de tabii Samandıra'da Can Bartu tesislerinde hummalı bir çalışma vardı bütün hafta boyunca. Jose Mourinho futbolcularına son taktik detayları taktiksel açıdan saha içinde özellikle aktardı bütün hafta boyunca. Sakatlığı bulunan bir isim var. Osayi Samuel, durumu çok merak ediliyordu. Osayi Samuel çok büyük olasılıkla derbide forma giyemeyecek. Sakatlığı devam ediyor, takımla çalışmalara henüz başlamadı Osayi Samuel ama İki iyi haber Alexander Djiku ve Filip Kostic'ten geldi Fenerbahçeli taraftarlara. Djiku'nun da bir sakatlığı vardı ama hafta başında takımla birlikte çalışmalara başladı. Mourinho'nun şans vermesi halinde derbide forma giyebilecek. Aynı şekilde Filip Kostic de transferi geç sonuçlandığı için tabii sezon başındaki hazırlık sürecine dahil olamamıştı Filip Kostic. Ama o da takımla birlikte çalışmalara başladı. Derbide geniş kadroda yer alacağını düşünüyoruz. İlk on birde olmasa da Kostic'in de ilerleyen dakikalarda forma şansı bulabileceğini söyleyebiliriz. Bu gelişmeler ışığında Fenerbahçe'nin muhtemel kadrosunu da izleyicilerimizle paylaşalım. Son taktik antrenman henüz gerçekleşmedi ama bu akşam daha da netlik kazanır muhtemel kadromuz. Ama son haliyle kalede Dominik Livakovic'in oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Mert Müldür, solunda Jayden Oosterwolde. Stoper hattında Çağlar Söyüncü ve Djiku. Orada bir parantezimiz var. Rodrigo Becao Kasımpaşa maçında forma giymişti. İyi de bir performans sergilemişti. iki sıfır, iki sıfır kazandı Fenerbahçe o maçı. Becao'nun da ön plana çıktığını söyleyelim. Ama bu iki isimden birisi yarın forma giyecek. Orta sahada İsmail Fred Szymanski, sağda Tadic, solda Maximin ve ileride Edin Dzeko şeklinde Fenerbahçe'nin şimdilik muhtemel kadrosu bu şekilde diyebiliriz. Yeni transfer Sofyan Amrabat'ın durumu da çok merak ediliyor. Oynamaya hazır durumda. Ee, orada orta sahada Mourinho bir değişiklik yapar mı? Onu hep birlikte göreceğiz. Son kararını Jose Mourinho ilerleyen saatlerde verecek diyebiliriz. Sakatlığı bulunan ismi söyledik. Osayi Samuel muhtemel kadroya aktardık. Hafta boyu çalışmalar devam etti Fenerbahçe'de. Artık söz futbolcularda olacak. Gelişmeler oldukça yine T R T Spor ekranından birlikte olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler ee, sevgili Doruk. Ee, tabii ki e, an be an takımdan bilgileri aktaracağız, paylaşacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii e, birazdan e, Tibet'e de bağlanacağız. E, çünkü iki takımdan da son bilgiler alalım ki üzerine konuşalım ama e, birer cümleyle e, şunu bak şuradan başlamak istiyorum. Bir tarafta e, ligin en çok gol atan takımı Galatasaray, diğer tarafta ligin en az gol yiyen takımı Fenerbahçe.
Sezon sonu kim şampiyon olur? Az atan mı, çok e, az yiyen mi, çok atan mı?
Tabii daha sezon başı itibariyle olduğu için
Yok, genelde şudur. Genelde genellikle tabii çok düşük kalmadığı sürece gol sayınız, az yiyen uzun maratonda savunması iyi olan şampiyonluğa ulaşır.
bir de bir de değil mi? Şöyle bir klasik cümle de vardır. Ee, yani başarının yolu, kazanmanın yolu savunmadan geçer derler.
Bir de şöyle bir ifade vardır. Ee, hücum maç kazandırır, savunma sezonu ve kupayı kazandırır.
Tibet hazır. Ee, Tibet'ten de Galatasaray'dan son gelişmeleri alalım. Sevgili e, Tibet karşımızda. Evet Tibet, Fenerbahçe'den son gelişmeleri öğrendik. Galatasaray'da derbi öncesi hava nasıl? Takımda eksikler var mı? Yeni transferlerin durumu ne? Ve Icardi on gün dedi Okan Buruk Hoca ama takımla çalışmalara başladı. Hatta e, sanıyorum antrenmanın tamamında yer aldı. Gelişmeleri, son bilgileri senden dinleyelim.
Yasin Dağlı çok teşekkürler. Senat Ok ve Fatih Doğan'la birlikte iyi yayınlar öncelikle. Galatasaray'da derbi hazırlıkları sürüyor. Dünkü antrenman özellikle dikkat çekici bir detaya sahipti. Mauro Icardi sakatlığı bulunuyordu Arjantinli futbolcunun ama İstanbul'a geldi. Arjantin'de tedavisinin bir bölümünü tamamlamıştı. Zaten kulüp doktoru Yener İnce de dönüş tarihini bizle paylaşmıştı. Icardi geldikten sonra hemen antrenmanın tamamında yer almasını beklemiyorduk açıkçası ama E, dünkü antrenmanda takım arkadaşlarıyla birlikteydi. Bu akşam da yaklaşık iki saat sonra da e, bir ak- akşam antrenmanı olacak. Fenerbahçe derbisi öncesinde son çalışma gerçekleşecek. Mauro Icardi'nin bu idmanda da e, tamamında takımla birlikte çalışması durumunda artık kadroda olmasını bekliyoruz. Okan Buruk'un açıklaması tabii ki yaklaşık yedi ila on gün arasında e, sahalardan uzak kalacak, tedavisi sürecek demişti. Kesinlikle derbide olmayacak demişti ama e, şu anki duruma baktığımızda Icardi e, çok yüksek ihtimalle kadroda olacak gibi duruyor ama e, on birde başlama ihtimali biraz düşük, onu da söylemiş olalım. Galatasaray'da hazırlıklar devam ediyor dedik. Yönetimin de hazırlıkları sürüyor tabii ki. Derbi öncesinde bir prim belirlendi. Futbolculara galibiyet söz konusu olursa bu prim ödemeleri yapılacak. Geçtiğimiz dönemlerde Erden Timur görevdeyken katlanan bir prim sistemi Galatasaray'da kullanılıyordu. Şu şekilde arka arkaya galibiyetler geldikçe sürekli o primin miktarı artıyordu. Ama Dursun Özbek, Sayın Başkan Dursun Özbek bu sene başında bu prim sistemini kaldırdı. Önemli karşılaşmalar öncesinde primin miktarı belirleniyor. Fenerbahçe derbisi öncesinde de yönetimin futbolculara böyle bir düşüncesi olacak. Bunu da söylemiş olalım. Hakim Ziyech'in sakatlığı var. O kadroda olmayacak. Artık önümüzdeki bir iki gün içinde de İstanbul'a gelmesini ve takıma katılmasını bekliyoruz ama derbide oynamayacağını net bir şekilde söyleyelim.
Muhtemel kadroyu da dilerseniz paylaşayım sizlerle. Kalede Fernando Muslera'yı izleyeceğiz. Savunma dörtlüsünde Kaan Ayhan ve Jakobs beklerde yer alacak. Stoper'de ise Abdülkerim ve Davinson Sanchez'i göreceğiz. Orta sahada Gabriel Sara, Torreira ve Mertens üçlüsünü bekliyoruz. Kanatlarda Barış Alper Yılmaz ve Roland Sallai, ileride ise Victor Osimhen on bir ile Galatasaray'ın sahaya çıkmasını bekliyoruz. Burada bazı notlara notları aktarmak istiyorum. Özellikle Osimhen'in kadroya katılması sonrası Icardi'nin e, Osimhen'le birlikte çift forvet oynama ihtimali çok fazla konuşuldu. üç beş iki, dört dört iki dizilişleriyle Okan Buruk'un sahaya çıkabileceği çok fazla konuşulmuştu ama bu derbide alışık olduğumuz Galatasaray dizilişi dört iki üç bir ile sahaya çıkmalarını bekliyoruz. Orta sahaya bir parantez açalım. Berkan Kutlu hamlesi gelebilir Okan Buruk'tan. Gabriel Sara'nın yerinde Berkan oynayabilir. Bu ihtimal söz konusu olursa Sara on numarada Mertens'in yerinde forma giyebilir. Aynı zamanda Barış ve Sallai kanatları da sürekli yer değiştirecek. Çünkü Fenerbahçe'nin bekleri ve kanatlarıyla bir eşleşme söz konusu olacak. Bu anlamda Oosterwolde ve Maximin'in olduğu kanatta sağ tarafta Barış Alper'i izleme ihtimalimiz de var. Maç içinde zaten değişecektir ama son antrenman öncesi bizim elimizdeki muhtemel kadro bu şekilde.
E, Fatih Doğan bir sorusu olacak sanıyorum. Fatih.
Tibet merhabalar. Ee, merak ettiğim konu şu. Ee, özellikle Galatasaray'ın sol bekinde bir belirsizlik var, bir değişimler var. Zaman zaman mecburiyetten, zaman zaman da stratejik hamleler olarak görüyorum. Orada bir Berkan'la Jakobs arasında bir e, değişiklik olabilir mi? Yani çünkü Berkan'ın kritik maçlarda, kritik derbilerde gerek savunma anlayışı, gerek orta sahaya katkısı biraz dinamizmi yüksek. Her ne kadar e, hani iç sahada sol bek performansında çok verimli olamasa da e, Kadıköy'de e, farklı bir yapıyla çıkabilir diye düşünüyorum. Bir ihtimal denendi mi? E, sen ne düşünüyorsun?
Berkan'ın derbide on birde başlama ihtimali sürpriz olmaz ama sol bek konusunda e, sürpriz olabileceğini söyleyeyim. Yani İsmail Jakobs şu anda orada bir numaralı tercih olacak. Özellikle ilk oynadığı Çaykur Rizespor karşılaşmasında beğenilmişti. Okan Buruk kendisinin antrenman performansından da oldukça memnun, bunu söyleyelim. Aynı zamanda Roland Sallai de antrenmanlarda çok iyi bir e, form e, grafiği sergilediğini e, öğrendik. Victor Osimhen'le birlikte yeni transferlerden aslında çok memnun Okan Buruk. O yüzden sol bekte İsmail Jakobs'un yeri garanti gibi duruyor. Berkan Kutlu ihtimali söz konusu olursa orta sahada bir değişiklik olacak gibi görünüyor. Torreira Berkan ikilisi orta sahanın merkezinde, ileride Sara oynayabilir ama şu anda tabii ki son antrenmanda daha net konuşabileceğiz. O yüzden bizim verdiğimiz muhtemel üzerinden devam edebiliriz konuşmaya.